Vitamin eksikliklerini, hormon bozukluklarını söylemek gerekir genç insanlarda. Her şeyin aşırısı mutlaka sorunlu bir taraf içerir ama buna basit cevabımız bunun o kadar da abartılacak bir şey olmadığı yolunda benim şahsi kanaatim. Unutkanlık, dikkat bozuklukları, bazen kişilik özelliklerinde değişiklik problemleri şekilde hastalar karşımıza geliyorlar. Ben Profesör Doktor Lütfü Hanoğlu, nöroloji uzmanıyım. Bugün sizlerle unutkanlık ve hafıza problemleri hakkında konuşacağız. Hafıza sorunları, hafıza kaybı, hafıza problemleri biraz aslında sözcük olarak kullanıldıklarının ötesinde anlam ifade ediyorlar. Biz klinisyen olarak hafızam problemli diye karşımıza gelen hastalarda aslında biraz daha geniş bir problemin olabileceğini baştan düşünüyoruz. Bu gerçekten sözcük anlamıyla belleği ifade edebildiği gibi diğer bizim bilişsel, kognitif işlevler dediğimiz zihinsel yeteneklerdeki problemleri de ifade etmek için kullanılan bir sözcük insanlar arasında. Bellek deyince herkes anlıyor ama işte mesela dikkati yoğunlaştırma, algıda problemler gibi bir takım sorunları da genellikle ben unutkan oldum, hafızam kötüleşti biçimde tarif ediyoruz. Bu yüzden biz aslında hafıza dediğimizde daha geniş bilişsel işlevlerin problemlerini anlıyoruz. Hafıza problemleri neden olur, neler bunlara yol açar diye baktığımızda tabii hafızayı burada demin konuştuğumuz gibi geniş anlamda düşünmemiz gerekir. İki grup hastayı ya da insanı değerlendirmek doğru oluyor. Bunlardan bir tanesi genç insanlar, diğeri de ileri yaşta olanlar. Malum artık herkes çok yakından biliyor, Alzheimer hastalığı ve diğer demans durumları ileri yaşta toplumumuzun büyük bir problemi haline geldi. Burada ortaya çıkan hafıza problemleri, unutkanlıklar bize demans ve bununla bağlantılı bir grup hastalığın tanısı için önemli bir ipucu veriyor. Ama bugün biraz daha genç insanları ilgilendiren unutkanlık problemlerinden konuşsak sanki daha iyi olacak.
Genç insanlarda ortaya çıkan unutkanlık problemi ki günümüzde o kadar yaygın ki inanılmaz bir düzeyde son derece sıradan, basit, masum olabiliyor. Örneğin aşırı iş yükü, stresler, gerginlikler doğal olarak insanın dikkatinin zorlanmasına veya kapasitesinin aşılmasına, buna bağlı olarak da unutkanlık problemlerine yol açıyor. Ama tabii ki ciddi tıbbi desteğe ve yardıma ihtiyaç gösteren sorunlar da var. Bunların birinci sırasında belki vitamin eksikliklerini, hormon bozukluklarını söylemek gerekir genç insanlarda. Onun için bize başvuran hastalarda eğer böyle problemlerden yakınıyorsa hastamız, öncelikle bunları bir gözden geçirmek istiyoruz. Burada bir parantez açmak iyi olabilir vitamin eksiklikleri dediğimizde. Özellikle son zamanlarda giderek yaygınlaşmaya başlayan obezite ve bununla bağlantılı cerrahi girişimleri burada dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu hastalarda mide bağırsak sisteminde ciddi değişiklikler meydana geliyor ve bunun sonuçlarından bir tanesi de vitamin kayıpları. Bu çok fark edilmeden ciddi vitamin eksikliklerine ve işte sonuçta unutkanlık ve bilişsel işlevlerdeki kayıplara yol açabiliyor. Bunlar genel durumun arkasında saklanabiliyorlar. Bu önemli bir sorun. Diğer önemli bir problem yine son zamanda gördüğümüz korona sonrası ortaya çıkan işte beyin sisi diye halk arasında yaygın bir şekilde tarif edilen durum. Bu sorunlardan bir tanesini oluşturabiliyor. Önemli olan diğer sorunlardan bir tanesi, yani çalışan, günlük hayatını aslında devam ettirebilen ama bir yandan da unutkanlıktan şikayet eden insanlarda problem olarak karşımıza çıkan sorunlardan bir tanesi de dikkat eksikliği durumunun, çocuklukta gördüğümüz dikkat eksikliği durumunun erişkinlikteki formları oluyor. Bu insanlar özellikle stresli dönemlerde hakikaten dikkatlerini toplayamadıkları için ciddi sorunlar ve performans problemleri yaşayabiliyorlar. Biz bir hafıza kliniği kurduk. Bu klinikte hastalarımızı değerlendiriyoruz. Hafıza sözcüğünü özellikle seviyorum çünkü bu sadece bir bozukluğu ifade etmiyor. Bizim dilimizde bu var, başka bir yerde yok. Genellikle memory klinikler olarak bilinir dünyadaki benzerleri. Bir de muhafaza etme, koruma anlamına da geliyor. O yüzden tam da yaptığımız işe ya da yapmaya çalıştığımız işe uygun görünüyor. Şikayetlere dediğim gibi nedene yönelik bir yaklaşım gerekiyor ama öncelikle şikayetin gerçekten ne ölçüde şiddetli olduğunu birincisi ayırt etmeye çalışmak.
Gerçek bir hafıza ya da bilişsel işlev bozukluğu olup olmadığını ayırt etmeye çalışmak ve böyle bir şey varsa da bunun paternini, kastettiğim şey demin anlattığım şey, yani dikkat mi bozuk, algı mı bozuk, gerçekten hafıza mı bozuk ya da bunların bir kombinasyonu mu var? Bunları anlamaya çalışmak gerekiyor. Bunun için elimizdeki en önemli tetkik biçimi nöropsikometrik testler. Birkaç saat boyunca hastaya uyguladığımız kağıt kalem testleri genellikle. Bunların değişik formları var. Bilgisayar üzerinden uygulananları da var ama klasik alıştığımız ya da işte en fazla deneyime sahip olduğumuz kısımlar bu bahsettiğimiz birkaç saat süren kağıt kalem testleri. Hafıza problemleriyle karşımıza gelen hastamızı bir doktor olarak değerlendirip işte kan tetkiklerini, gerekirse başka türlü tetkiklerini istedikten sonra tabii ki uygun tedavilere yönelmek gerekiyor. Bu tedaviler doğal olarak sebep neyse, işte vitamin eksikliği ise bunu yerine koymamız gerekiyor veya hormon problemleri ise bir hipotiroidisi varsa hastanın bunu yerine koymamız gerekiyor. Ama bunun yanı sıra bir takım destek tedavilere de ihtiyacımız oluyor. Bu destek tedaviler biraz daha yeni yaklaşımlarla ortaya çıkan tedaviler ve bir bütünlük halinde bir multimodal yaklaşımla sunulması en uygun faydayı sağlıyor. Neler? Mesela belirli diyetlerin uygulanması, mesela egzersizlerin uygulanması. Bizim kliniğimizde desteklerimizden bir tanesi de yine bilişsel rehabilitasyon dediğimiz yöntemin de beraberinde uygulamamız oluyor. Diğeri yine yakın zamanda gelişen yöntemlerden bir tanesi de nöromodülasyon tedavilerinin bu durumlarda gerektiği zaman tedaviye ilave edilmesi. Nöromodülasyon tedavileri yeni tedaviler olduğu için birazcık ondan bahsetmek uygun olabilir. Bunlar beyin uyarımı diye Türkçeleştirebileceğimiz tedaviler. Bunların invaziv dediğimiz beynin içerisine müdahale edilerek yapılanları epey zamandan beri biliniyor. İşte beyin pili Parkinson hastalığında böyle bir tedavi mesela. Ama yakın zamanda non-invaziv dediğimiz, yani beyne bir müdahale olmaksızın beynin işleyişini değiştirebildiğimiz tedaviler ortaya çıktı. İşte transkraniyal manyetik stimülasyon ve direkt akım uygulamaları bunların en bilinen basit örnekleri. Bunlar beyin aktivitesini değiştirerek hastamızda ortaya çıkan problemlerin düzeltilmesi için son zamanlarda yoğun bir şekilde araştırdığımız ve kullandığımız teknikler.
Şu ana kadar unutkanlık ve hafıza problemlerinin özellikle gençlerde ortaya çıkan formları hakkında biraz konuştuk. Şimdi izleyicilerden gelen sorular var. Onlara yanıt vermeye çalışalım. Onları bir gözden geçirelim. İlk sorumuz travmalardan sonra ortaya çıkan hafıza kayıplarının nasıl olduğu ve nasıl seyrettiği yolunda geldi. Bu gerçekten önemli bir problem ve biraz üstü örtülen bir problem maalesef ülkemizde. Bu sorunu yaşayan kafa travması sonrası özellikle genç insanlar buna çok maruz kalıyorlar. İşte belirli bir yaştan sonra da aynı şekilde ortaya çıkıyor. Komaya kadar giden, yoğun bakım süreçleri geçiren hastalar olabiliyorlar bunlar. Veya buna varmasa da arkasından ortaya çıkan unutkanlık, dikkat bozuklukları, bazen kişilik özelliklerinde değişiklik problemleri şekilde hastalar karşımıza geliyorlar. Bunlar doğru bir tedavi alamıyorlar. Bu tür durumlarda bilişsel rehabilitasyon son derece etkili bir yöntem. Bu tür bozukluklarda bellek bozulduğu gibi dikkatin de bozulduğunu görüyoruz. Bunun için demin söylediğim gibi bilişsel rehabilitasyon, bazen gerektiğinde ilaç kullanımları, nöromodülasyon tedavilerinin zaman zaman uygulanması, yine beslenmenin ve egzersizlerin ilave edilmesi kullandığımız yöntemler. Hastalığın şiddetine ve ağırlığına göre tedavi süreci tabii ki değişkenlik gösteriyor. Şimdi tabii günümüzde doğal olarak hepimizin merak ettiği sorulardan bir tanesini izleyicimiz sormuş. Ekran bağımlılığı hafıza kaybına sebep olur mu? Yani olmaz. Şöyle düşünmek gerekiyor. Bir biçimde hayatımız değişiyor. Hayatımızın değişmesiyle ilişkili olarak teknolojiyle ilişkimiz de değişiyor oluyor. Artık aslında hafızamızın biçimi bile değişiyor. İnternette neyi nerede bulacağımızı bilmek bir şeyi ezberlemekten daha önemli hale geliyor mesela. Her şeyin aşırısı mutlaka sorunlu bir taraf içerir ama buna basit cevabımız bunun o kadar da abartılacak bir şey olmadığı yolunda benim şahsi kanaatim. Kitap okumak ya da bir takım egzersizler, işte sudoku çözmek genellikle sorulan sorulardan bir tanesi. Bunlar işe yarıyorlar. Ama şöyle bir durum var. Bir, beynin her zaman bir karşı koymaya, bir challenge'a ihtiyacı oluyor. Yani bir şekilde yeni bir şeyi öğrenmek, yeni bir şey üzerinde uğraşmak gerekiyor. Bunlar biraz basit teknikler. Veya insanın motivasyonunu çok uzun süre sürdüremeyebileceği teknikler. Tabii kitap okumaktan, sudoku çözmekten çok hoşlanıyorsanız sözüm size değil. Bunun yerine özellikle mesela belli bir yaşı geçip de unutkanlık, demans riskine sahip olan insanlara benim önerdiğim şey şu.
Gençliklerinde yapamadıkları ama içlerinde kalan heveslerini bir biçimiyle bir hobi olarak gerçekleştirmeye çalışmak, bunu öğrenmeye çalışmak, özellikle de bir sosyal ortam içerisinde öğrenmeye çalışmak en iyi yöntem olabilir. Ne bileyim, bir müzik aleti çalmayı çok istiyordu ama hiç fırsatı olmadı. İşte yapsın veya bir dil öğrenmeyi, bu çok genişletilebilir. Dans, pek çok farklı hobi burada sayılabilir. Bunlar pek çok zihinsel işlevi birlikte çalıştırdıkları için, hatta bazıları işte motor eylemleri de gerektirdikleri için bir biçimiyle zihnin, hafızanın, zihinsel yeteneklerin diri tutulması, hatta geliştirilmesi için çok önemli oluyor. İzleyicilerimizden yine çok güzel bir soru gelmiş. Günlük hayatımızda nasıl davranalım hafızamızı canlı, diri tutmak veya işte problemler yaşamamak için? Tabii bunlar özellikle yaşımız ilerledikçe daha da önemli hale geliyor. Ama şunu da söyleyebiliriz. Orta yaşlarda da çok yoğun stres ve iş ortamlarında çalışıyoruz. Bunlar için de bunlar önemli oluyor. Bir kere depresyon çok önemli bir problem. Depresyondan uzak kalmak için fiziksel aktivite ve kişinin kendi sevdiği işlere zaman ayırabilmesi, hobilere zaman ayırabilmesi çok önemli. İkincisi beslenme. Kişilerin kendi biyolojik özellikleri var. Bu biyolojik özellikler çerçevesinde beslenmelerini yönlendirmeleri çok önemli oluyor. Bunun artık sonsuz bir şeyi var biliyorsunuz her yerde bulabildiğimiz. Üçüncüsü uyku. Uyku hakikaten zihinsel faaliyetlerimiz için çok önemli. Kişinin kendi ihtiyacı olan uykuyu, gece uykusundan bahsediyorum, alması gerekiyor. Son zamanlarda bunun artık biyolojik anlamlarını da keşfetmeye başladık. Eskiden beynin bir lenf sisteminin olmadığı düşünülürdü ama şimdi bunu araştırmacılar keşfettiler. Glimfatik diyoruz buna. Uyku sırasında bu sistem açılıyor ve beyinde biriken bütün toksik maddeleri süzüyor. Bunun iyi çalışabilmesi için de yeteri kadar uyku uyumak gerekiyor. Bu son zamanların ciddi bir araştırma alanı. Fiziksel egzersiz biraz söylemiş olduk ama buradaki sonuncu ayağı oluşturuyor. Şöyle bir iki tane küçük bilimsel bilgiyi de buna ilave edersem belki daha pekişmiş olabilir. Bir tanesi daha ileri yaşta demanslarla alakalı Batı'da yaşla rastlama sıklığı artan bir durumdur demanslar, Alzheimer hastalığı gibi hastalıklar. Ama Batı'da artık bunun hızının daha fazla artmadığını görüyoruz. Bunun sebebinin son zamanda yapılan çalışmalar işte bu günlük yaşam aktivitelerinin iyi düzenlenmesine bağlıyorlar. İkincisi Finlerin yaptığı bir çalışma var. Bu çalışmada bir gruba ciddi bir fiziksel aktivite, ciddi bir beslenme ve ciddi bir zihinsel aktivite takip edilerek yaptırılmış 2 yıl boyunca. Diğer grupsa bir takım sağlık önerileriyle geçiştirilmiş. İkisi arasında ciddi bir fark ortaya çıkmış. İlk grubun bunlar zihinsel yeteneklerinde bozulma ihtimali olan riskli insanlar ciddi bir toparlanma görülmüş.
Bugün unutkanlık ve hafıza ile ilgili problemlerden, hafızamızı nasıl diri ve canlı tutacağımızdan bahsettim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İnşallah hafızanız ileri yaşlara kadar canlı ve diri kalır.